Para için YouTube'a video atmadığımı çok iyi bilir abi. Beni az, az çok takip edenler. Eyvallah Soner, eyvallah. Teşekkür ederim. Konuşmuştuk daha önce de Şahin abiyle. Bir şey olmadı ya öyle hani şey demedim hani ben. Herhalde ben mi dememiştim, dönmemiştim. İşi vardı herhalde, anlamadım. Dönemiyordu galiba Kıbrıs'a. Olmuyorsa zorlamayacaksın, hayat devam ediyor. Ruh sağlığı. İşte ruh sağlığın iyi olmuyor izlenmeyince.
Their fear is wise.
İnsan, ya ben mental olarak iyi hissetmek için izlenmeyi istiyorum zaten hani.
Wings of night.
Bana demiyormuş abim. Öyle yani. Yani aynı anda Heimer 3, Teemo 3 yaptım. Abi 4K'yı zor gördü ya video. 4K'yı zor gördü. Bakıyorum bazı YouTube'a böyle yeni başlayanlar bile bilmiyorum reklam mı veriyorlar artık ne yapıyorlarsa.
Dead.
Videoları 6000 7000 izleniyor. Nasıl diyorum lan? Benden sonra başladı 6-7 bin nasıl oluyor? Bugün bir yayından sonra thumbnail için çalışma yapacağım.
Pain is my gift to you.
Öyle söyleyeyim.
Imprisoned no longer.
The trolls are going to war!
Öyle yani Soner. Yoksa oyun oynamaktan keyif alıyorum. Bak mesela TR'de çok rahat, rahat kazanıyorum ama West'te beni zorluyor oyun. Hani muhtemelen ya ben yani TR'deki oyun stiline çok alıştığım için West'teki oyun stili bana ters geliyor. O yüzden alışamadım henüz. Ne zaman alışacağım bilmiyorum ama keyif alıyorum kaybetsem bile. Ama TR'de keyif almıyorum. Neden mi? Çünkü az önce bir oyun oynadık. Ya şey oynadım. Neydi? Draven falan oynadım. 6 level'da mı ne Draven geldi bir tane. Onunla eşyaları taşıdım. 8'e gittim. 8'de 1 level Kayle buldum. Kayle'ı zorla 2 yaptım. Dedim ki kesin 8'im. Abi birinci oldum. Ve nasıl birinci olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü adamlar dizilim yapmayı bilmiyordu.
For combat.
Master Elo'ya, Master Grandmaster Elo'su. Dedim ki adam Riven 3 ile kaybetti Kayle 2'ye. Garen'in 1'di. Neymiş? Seyfur Rahman'ın dilini okuyacağım bir saniye. Ben 16 yaşında birini sevdim. Hatta aşık oldum. Kız 18 yaşındaydı. 6 ay boyunca Malatya'da el ele gezdik ki Malatya'da herkes birbirini tanır. Kız evli çıktı. Mahkemelik oldum. Abileri beni silahıyla tehdit etti. Oha anasını satayım. O ne? Reis. O neymiş ya Seyfur Rahman?
Normalde erkek yapar bunu. Normalde ikisini de yapmaması abicim, öyle denilmez. Normalde ikisi de yapmamalı bunu. Düşünecek olursak. O dediğin de yanlış.
Is my gift to you.
Paranoyak oldum. Lan kim paranoyak olmaz? Bir tane kızla yakınlaşsan diyeceksin ki abi bu evli mi değil mi? Ne lan bu dersin yani. Burada basacağım level'ı. Varus 2 olur belki. Bu arada ben bugün yayını kapatmayacağım. 3'e kadar. Kendime sınır koydum abi. En az 4 saat yayın yapmam lazım benim her gün. Gel de bana içme. Şunu atsak başımızdan. Nice. Varus ultisinin üstüne oturdu. Güzel. Şimdi Kha'Zix'i vuracak peki. Kha'Zix'e vurmayacak. Hayır. Heka'ya vuracak. Ben burayı kaybettim bu arada. Adam güçlü çıktı Rıza Baba. Kazanabilirim bu arada hala. Ama canımız yok işte. Hocam olsaydı. Oha! Oğlum Varus çok güçlü be.
Pain is my gift to you.
What the fuck?
Their fear is wise.
Eldiven, mana. Oğlum Varus çok güçlü ya. Senin nasıl gidiyor sonra, neler yapıyorsun? Dert yan. Adam yayına gelir gelmez dert yandım ya. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama dertliyim. Eldiven. Abi alma be. <laughs> Yapma bunu. Hangisini alacağıma karar veremedim. Oyun hangisini verirse. Olur.
No one escapes my bow.
Tek kalsın. Çift mi oynasam? Böyle daha iyi gibi şu anda. İnşallah gelirsiniz İzmir'e. Bir karşıya kadar Alsancak'ta bir yerde bir şeyler içeriz ya. Görüşelim görüşelim. Ben de isterim. Şahin abi de gelsin. Mükemmel olur. Leon'un ultisi güzel. Kled'in en azından shield'ını aldık abi. Kazanabiliriz. 4 win streak en azından artı hemen 10 gold'um var. Hem de artı 2 gold faizi yiyeceğim. Syndra 3, Varus 3. Acaba neler yapar?
Pain
O evlendi, hanımcı oldu. Biraz gelemez. Ne zaman evlendi be? Varus 2, Syndra 2.
to their end.
Statik hançerle oynayabilir miyim bunu? Fuck it abi. 2 level Syndra lan boru mu?
The harvest is upon us.
Burayı yenerim herhalde. Syndra'm 2. Onun Syndra'sının öleceğini düşünüyorum. Thresh Hook'una artı. Heh, buna. Nice. Bam. Varus çok güçlü abi. Ne kadar nerf gelirse gelsin. <laughs> Öyle diyelim aynen.
I am untouchable.
İyi bakalım. Vallahi hayırlı olsun. İnşallah mutlu olur. Ben evlensem hanımcı olurum. Kimse kusura bakmasın. Şimdi hanımcılık değil de ben olaya şöyle bakıyorum. Çoğu kadını da şey diyor. Bu ne ya sen hani feminendin, eşinin sözünden çıkmıyorsun falan. Eşinin sözünden çıkmamak değil o. İki taraf içinde. Eğer ki bir kadın ve erkek karşılıklı birbirine saygı duyup istemediği şeyleri yapıyorsa, yapmıyorsa istemediği şeyleri, bu ikisinin de şunun bilincinde olduğundandır arkadaşlar. Ben onun istediği bir şeyi yapmazsam mutlu oluruz. Ben onun istediği bir şeyi yapmazsam mutlu oluruz. İki taraf da aynı şeyi söylüyor bence. Şimdi sen gidip inadına, arkadaşın da olsa kim olursa olsun onun istemediği bir şeyi yaparsan mutsuz olursunuz. Çünkü hayatı beraber paylaşıyorsunuz. Yapmanı istemediği bir şey yaparsan sonuçlarını ikiniz çekeceksiniz ya da katlanacaksınız. Doğru muyum? Çok uzun konuştum ama. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir anda çok olgun konuştum. Dur bu kadarı bana fazla. Ay ay ay. İnsanın hamuru bozuksa siz ne yaparsanız yapın. Sizin şansınız nasıl olursa olsun değişmez yani. Bu arada Sejuani'yi ulti atmadan kesemeyeceğim. Sıkıntı. Ama Nunu'yu ulti atmadan bam. Güzel. Oğlum niye buna vuruyorsun? Bak burada bu var yavrum benim. Benim carry'lerimin sapığı bu Abomination'lar.
I only need one shot.
Amin amin. Tabii tabii Yunus tam dediğin gibi. Eldiven mi mana mı? Manayı almak daha çok hoşuma gider. Statik de yapabilirim. Bunu da yapabilirim ya da Hoş da yapabilirim. Mana. Bu güzel. Yo yo çoğunlukla Varus komp'u gitmiyorum ya. Riven oynadım dün. Mesela Yasuo oynadım. Yasuo ile sonuncu oldum. Riven'la birinci oldum. Varus, Kayle, Riven, Teemo, Draconic ama Draconic'te bu sefer mesela Sett carry olmuyor. Çoğu zaman Ashe, Zyra, Sett. Üçü birden carry oluyor şu anda. Kayle'a geçersin bence diyen var. Geçilebilir evet. Yani şu an Varus eğer ki üstüme şöyle 50 gold olana kadar. Oha ben 100 canım lan. Ana. Aa ben 100 canmışım. Okey.
The heavens guide me.
Taric de geldi ya. Ya sıkıntı yok, anlıyorum ben. Tamam, level alınca bu girer yere. Hatta şu anda niye sokmuyoruz? Bir şey diyeyim mi? Az kalsın sokmuyordum Thresh yerine. Ama şöyle bir sıkıntı var şimdi. Mesela Thresh Kalista'yı tutuyordu. Kalista'ya da Syndra'a tek atıyordu. Ama Kalista her türlü tek yer. Şimdi bak hop. Ebedisi var ya üstünde. Bam. Taric bas abi ona. Bas ampule Taric. Helal. Yani Nunu her türlü tek attı da Leona bir tık daha dayandı. O iyi. Anladım. Varus bana göre bozuk abi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ne kadar nerf yerse yesin bozuk comp. Yani bozuk hero. Ben ne dedim ki? Sen bir şey demedin abi, ne oldu? Olmaz. Beltim var. Warmog yapabilirim bir tane. Alacağım ben bu manayı. Eldiven çıkarsa diye. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Artık yani şu chatte şey yapabiliyorum o Soner. Hani kimin neyi kötü niyetle, kimin neyi iyi niyetle yazdığını anlayabiliyorum. Sıkıntı yok yani. Ne oluyor lan? Host mu geldi? Oha. Soner eyvallah. KGA 251 lira 70 kuruş atmış. <laughs> Motivasyon şeysi demiş. <laughs> Eyvallah abi. Teşekkür ederim bağışın için. Teşekkür ederim. Ama hani Soner şeyi biliyorsun yani hani bunu kesinlikle hani para için bu yayın işini de tabii Şahin abi de biliyor. Para için ya da donate için ya da izlenme için demişim. Yani bir şey için yapmıyorum. Sadece izlenme ya benim istediğim. O izlenme de ne oluyor biliyor musunuz? Hani emeğinin karşılığını almışsın gibi oluyor. Eyvallah, teşekkür ederim tekrardan. Genelleme yapma dedin ya, adım geçti. Ha, genelleme muhabbeti şu, hani dedin ya bize öyle kadın nerede falan filan diye. Hani kadınlar arasında ya da erkekler arasında genelleme yapmak bana göre yanlış. Bu dedim ki hani bunun insan olmakla alakası var. Dur bakalım. Şuradan sonrasında zaten 7 olacağım için 7'ye kadar ne verecek bir görelim. Burayı kaybetmeyeyim de. Gerçi kaybederim gibi duruyor burayı da. Dur bakalım. Taric. Leon ölmeden bir tane can bas. Kazanırdım can bassa. Helal. Nice. Kalkıp keser mi?
Pain is my gift.
Umut abin Malatya'ya gelirse sen de gel be. Yani bakarız. Bu kadar memleket. Cücüktür o ya.
No one escapes my bow.
Devlet Bahçeli yapıyor. Çük yapıyor sonra cücük diye düzeltiyor.
Herkes 7 level'a çıkamamış yani. Kimse çıkamamış 7 level'a. Herkes lose aldığı için. WoW, Negatron eldiven, Neeko.
I only needed one shot.
Kayle oyunu. Sorry abi. Kayle, sana ihanet etmek istemem ama. Pardon, Varus. Aatrox yol. Bastım. Gelmedi bir şey. Shadow mana ya da eldiven atabilir, o yüzden bekliyorum. Aa, bende zaten varmış lan, dur. Tamam. Benden lahmacun ye. Geçen gün öyle bir anlattın ki. Diğer, abi ben şu Can neydi? Can Ocakbaşı diye bir yer keşfettim. Getir'de var. Ya, Karşıyaka Çarşı'da zaten ismini biliyorum da Getir'de daha yeni gördüm. Abi oradan bir Adana dürüm söyledim bir hafta önce. Dün ya da dünden önce bir daha söyledim. Bağımlılık yaptı. O kadar güzel yapıyorlar ki Karşıyaka Çarşı'da, İzmir'de. Ya hani şey, ne etten çalmışlar ne etin kalitesi kötü. Adana dürüm candır ya. Net candır yani. Bunu alırım normalde de. Sana susamış Shadow. Runaan. Negatron. Ha. Bu daha iyi olur gibi. Böyle daha iyi ha. Evet. Yapabilirim, yapabilirim. Sıkıntı yok. Eşya saklamayacağım. Neden? Bunu Kindred'a vereceğim çünkü. Kindred koyarsam yere o bombardıman Kindred'da iyi iş yapar. Hızlı vurur. 5 menzili olur. Şuraya koyabilirim Kindred'ı. Yerinden bile kıpırdamaz Kayle'la beraber. Tarik hadi be. Ölmesin o. Adamsın. Helal. Bir hook daha atabilir bizim çocuk. Oha. 4 level. Ha, benim Varus'umdan ne istiyorsunuz? Alo. İyi bari attık çocuğu da oraya. Ha gayret. Hadi. Gitmeyecek o win streak. Gitti. Bu kadar olsun artık. Bu kadar olsun. Gideriz geldiğimde. Gel gel abi, her türlü gideriz. Daha iyi yerlere gideriz ya. Ben şeyi hatırlıyorum. Abim hatırlıyor mudur bilmiyorum. Yani abim sanırım böyle ben daha lisedeydim. Şeye girdi. İşe girmişti. Daha ilk işe girdiğinde ilk aylığını mı aldı? İkinci aylığını mı artık ne aldı bilmiyorum. Çünkü ilk aylığını aldığında bilgisayar toplamıştı. <laughs> Onu hatırlıyorum. Beni Adana dürüm yemeye götürmüştü. Kobalak diye bir yerde. Oy oğlum 3 tane mi ne yedim lan? O zaman 3.25'ti işte. Adana dürüm öyle düşünün. Hangi yıl olduğunu siz çıkarın abi. 2014-2013 falan olabilir. En geç 2010, en 2015 yani. Ya da en erken mi diyeyim? Aa, Diana'yı aldı. Thresh helal. O Pantheon ölmez bu arada.
Bir anda kaybetmeye başladık ha. İyiymiş. Bam. Bir kill daha. Alamadık. Düşün yani o kadar iyiydi abi o zaman durumlar. Türkiye'de. Dolar ne kadardı? 2 liradır. 2,5 liradır en fazla. 2001 Türkiye'si gibi. <laughs> 9'a gideyim mi? Evet. Ben gideyim diyorum ama.
The helpless fight, the hardened live.
Gidilir. Gideyim mi? Gidilir.
No fear.
Ne bu? Aphelios Coven. Hadi canım. Aphelios Coven çalışır mı ya? Çalışıyor herhalde. Ki canı böyle 60'ta 60'ta tutmuş canını. Thresh ver abi hook'u. Güzel. Bu neye öldü? Kahrından mı öldü o? Ebedi kılıcı ölmüş. Kahrından ölmüş. Biz ona kahrından ölmek diyoruz abi. Oğlum ne yaşadın da Coven Aphelios yaptın deli? <laughs> Basıyor, Yasuo öldü, Ashe ultisine Kindred öldü. Bizim mavi eleman çıkartacak. Tam da seni mi çıkartıyorlar belli mi? Ne olacağı? Hani şey dediler mi yani? Seni çıkartıyoruz dediler mi?
The stars keep the darkness at bay.
Kaç senelik çalışansın? Allah'tan ümit kesilmez ya abi. Sıkma canını da. Bu arada çift Nikon var. Arkadaşlar Kayle 3.
To you.
5 paralık bir şey 3 yapma fikri var şu an aklımda.
Believe in the future of dragonkind.
Müdür ile papaz oldum geçenlerde. Ya müdürün kindar birisi değilse çok şey yapma yani. Çıkaracağını düşünme hemen.
Güzel. Abomination'ın buraya gideceğini düşünüyorum ama yaşamaz o zamana kadar Brel. Güzel. Taric can basar mı? Sanmıyorum. İlk Volibear ultisini yemedik. Kapan pençe sayesinde arkadaşlar. Burayı lose'ladık. Thresh ulti atacak mı? Attı. Helal. Yenildim abi burayı. Ama sorun değil. 11 falan yiyeceğim sanırım buradan. Herif pislik. Anladım.
This is gonna suck for you!
Heimer 3'e inanmıyorum bu arada. Bir tane Darius falan bulsam ya da Garen, şunu çıkaracağım. Buna falan vereceğim. Gargoyle'ı ölmesin diye. Ne? Oha şansa bak. 9'a giderken sur veren adam denk geldi. Bir şey diyeceğim peki. Ben bir şeyi üçleyebilecek miyim? Çünkü herkesin canı çok az. Bari burayı izleyeyim abi. Boş boş geçmeyelim. Evet arkadaşlar. Teemo. Teemo geliyor. Bu Abomination Teemo'nun içinden geçti. Rabadonlu çok güçlü oluyor ya. Bam bam bam. Ölmüyor ki. Bunu ancak ben yenerim ya. 5 paralık ya. Kindred, Garen, Darius. Ama ben artık bir Garen 3 istiyorum mesela. Voli 3'ü gördük ama YouTube'da görmedik bunu. Taric ulti atabilecek mi? Atar diye düşünüyorum. Kefaretimiz var. Oha Nunu. Fuck. Nunu herkesi kesti abi. Bam. Nunu öldü de biz de öldük. Nunu ölmedi. Ha gayret. Nunu CC'de. Fuck me. Nunu var ya bütün takımı kesti biliyorsunuz değil mi? Ve Varus da bütün takımı kesti. LOL. Hadi hadi. Güzel abi. O Nunu var ya, Nunu bizi bitirdi. Hextech olduğu için. Teemo üçleyebilir miyim? Sanmıyorum bu arada ama. Oynayan da var. Ama üçlenebilir. Kindred var. 5 paralık bir şey almaya çalışacağım buradan. Alamıyorum 5 paralık bir şey. Tamam. Kapan pençe ya sanırım. En mantıklısı kapan pençe şu anda. Ay ay ay. Ne oluyor ya? Şu.
Kneel before the light!
Teemo üçlenir mi? Deneyeyim mi abi? Ha? Deneyelim ya.
It's got a sting.
Ben oyundan keyif almak için oynuyorum abi. O yüzden Teemo işi de denerim. İstersem sonuncu olayım şu anda. 6. da olabilirim. Benim için sorun yok. Ve Teemo buraya çok iyi iş yapar. Atak speedini azaltıyor bayağı hepsinin. Hepsi lejyoner olduğundan dolayı. Bam. Bam. Son 3 saniye. Ulti attı. 1. Kazandım galiba. Son 6 tane Teemo lazım. Ya da 6 tane Kayle. Kapalı. İyi geceler. Sıkıntı. Birinden birini atarız ileriye ama Viego olur umarım bu. Evet, güzel. Güzel. Diana ultisini yemiyorlar zaten ilk ultiyi. Güzel oldu. Taric. Bam. Helal abi. Son 5 burayı da kazanarak girersek mükemmel olacak. Al ulan çocuğu. Heh. Güzel abi. 50 gold. Teemo 2'de de o iş zor bence. Sıkıntı yok. Evet, Teemo 2'de de o iş zormuş. Pardon. Heimer da 2. Şimdi olmayacak hero'lara bir bakalım arkadaşlar. Hangileri 3 olmaz? Onlara bir bakalım. Viego olmaz. Teemo, Kindred, Heimer olmaz. Volibear olmaz. Ya Garen ya da Darius şu an. Okey. Kayle gelse bari.
The heavens guide me.
We are all blood of the wild.
Kneel before the light.
Every life.
Ends with us.
Bunun çıkması lazım. Ama gerçi 8, 3 Verdant da iyi iş yapıyor ya. Şimdi. Yalan yok yani. Helal. Daisy çok kötü yerde. Abomination da kötü yere gitti. Kazandım. Son kaç Kayle lazım bana? 5 tane. 5 Kayle lazım. Çıkar mı acaba? Emin değilim. %15 çok az.
We are all blood of the wild.
We are all blood of the wild.
Tamam. Dari 3 geliyor gibi ya. Bakalım.
The wicked shall.
Kayle 3 de olabilir. Daha basmayacağım. Bunun yerine ne koyabilirim onu düşüneyim bir. Ama lejyonerler falan var ya lobide. O yüzden kalabilir böyle. Mesela lejyonerlere karşı Teemo bence gayet iyi. Güzel iş yapıyor. Bir ulti attı mı %50 attack speed siliyor abi. Bak hop. Arkada Draven'ın attack speed'i yok oldu. Artı buraya gitti bu da. Gayet iyi abi. Tamam. Lobi HP az trollemek gerekebilir. Yo, gerek yok.
The mist devours.
Ha, rollemek gerekebilir. Trollemek dedin sen.
There's a mushroom out there with your name on it.
Dedim burayı. Bir yerden Darius bulursak alalım. Son 3 Darius kalmış oluyor. Şu anda. Şu an sadece son 3 Darius lazım. Yerden Darius bulursak son 2 Darius.
Not.
Kayle gelmedi maalesef. Buna üzüldüm ama. Taric güzel. Helal. Neye öldü lan o? Kurta mı öldü? Darius'a mı? Yoksa Teemo kahrından mı öldü? Eşyalarına bakacağım. Carousel'den sonra muhtemelen çoğu şeyi satabilirim ya. Kindred'ı falan. Burayı da kazandım.
The stars at bay.
Diğeri de elendi galiba. Oyun bitiyor. Her türlü da aha Darius. Her türlü Diamond 1 oldum zaten. Satacağım her şeyi. Dari bulmak için arkadaşlar. İlk önce bir Kayle dışında, Kayle ve Dari dışında her şeyi satacağım. Hızlı davranmam lazım. 3 tane mi Darius lazım? 2 tane lazım pardon.
There will be no peace.
Kneel before the light.
I smell your fear. There will be no peace. I smell your fear.
In prison no longer.
Okey, GG. Güzel. Bakalım Dari bir şey yapabilecek mi? 3 level. Bam. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
It even.
Darius hiç herkese tek attı abi. <laughs> Ben de bilmiyordum öyle bir şey yapacağını. <laughs> Kendinize dikkat edin. Videoya like atıp kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü like atanların, pardon izleyenlerin %60'ı abone değil. GG's.